Aman tanrım.
Ne oldu?
Ne oldu? Bir tehlike mi var yoksa?
Eyfel Kulesi abicim. Ranbir, Eyfel Kulesi'nde Deepika'ya milyonlarca rupi değerinde küpe hediye etmiş. Sonra da onu romantik bir yemeğe götürmüş. Aa, çok romantik değil mi?
Abi, romantik demişken sizin de 6. ay dönümünüz geliyor, öyle değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yengeme ne hediye alacaksın?
Doğru ya.
Böyle şeyler yapan ünlüler sıradan erkeklerin hayatını mahvediyor. Biz onlarınki gibi özel sürprizleri nasıl düşünebiliriz?
Buldum. Harika bir fikrim var abi. Ona bir sürpriz yap bence. Ve yeniden evlen.
Bu sürpriz değil, şok olur. Ben daha bir eşi bile idare...
Abi yanlış anladın sen beni. Yengemle evlen diyorum. Bak şimdi o özel anı bir kere daha yaşamış olursunuz abi. Harika olur. Ne dersin, çok iyi olacak.
Evet, süper fikir. Aferin sana.
Evet.
Muhteşem bir fikir. Delirdiniz mi siz?
Harika olur abi.
Shivanya'yla ben o kadar yaşlandım mı ki yeniden evlenelim? Ben daha ilk evliliğimin bile doğru dürüst keyfini çıkaramadım.
Ama yine de ona bir hediye alacaksın değil mi?
Evet.
Haklılar Ritik. Ben bile ona hediye verdim. Şimdi sıra sende.
Ne o? Yarış mı yapıyoruz burada?
Kabul edilmiştir abi. Bak şimdi. İşi falan hemen bırakıyoruz. Ve onu alışverişe götürüyoruz.
Evet.
Evet, alışverişi herkes sever.
İyi fikir. Anne, Shivanya nerede?
O odasında.
Peki.
Shivanya.
Shivanya. Shivanya. Shivanya.
Ne oldu? Neden bağırıyorsun? Buradayım işte.
Neredeydin? Koltuğun arkasında mıydın yoksa?
Küpem düştü ve ben de onu alıyorum.
Boş ver şimdi. Yüzüme bak. Sana bir sürprizim var.
Benim işim var.
Bütün işleri bırak ve benimle gel.
Nereye?
Ben senin kocanım. Beni sorgulama. Sadece kocanı dinle ve onu sev. Hepsi bu.
Shivanya, sen neden buradasın? Ritik deminden beri seni arıyor.
Anne, Ritik'in en sevdiği yemeği yapıyordum. Hazırlayıp sonra giderim.
Ne büyük aşk. Sen Ritik'i çok seviyorsun, öyle değil mi? Çok baharat koyma, olur mu? Ritik baharatlı yemek hiç sevmez.
Olur anne.
Neler oluyor? İki Shivanya var. Bunlardan hangisi gerçek? Hangisinin avucunda siyah boya varsa o gerçek Shivanya'dır. Öbürü de yılan o zaman. Shivanya, ne yapıyorsun? Bıçağı ver de nasıl yapılacağını sana göstereyim. Bu gerçek Shivanya. Küçük küçük doğrayacaksın.
Olur anne, öyle yaparım.
İkisi de Shivanya gibiler. Biri oğlumla evli, diğeri de oğlumla flört ediyor. Bakalım nasıl olacak bu iş? Dost mu, düşman mı? Gerçekten eğlenceli olacak. Çifte Shivanya.
Kişniş. Anne, aşçıdan kişniş almasını istemiştim. Gidip bir bakayım, olur mu?
Ah, ah, ah.
Anne?
Aman tanrım. Ah, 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 oh, ah, ah, ah.
Elini ver. Kesmişsin. Elin çok kanıyor.
Ah, bırak kızım. Ben iyiyim. Sen yemeğini yap hadi.
Ama anne...
Bu daha önemli. Ben hallederim. Eğer düşündüklerim olursa o zaman iki yılan birden ölecek. Hem zaten ben ikisiyle de başa çıkabilirim.
Sanırım bu araba benden bile daha eski.
Ne dikiliyorsun? Binsene.
Neye bineceğim, bu hurdaya mı? O kadar gürültü çıkarıyor ki bir süre sonra sağır oluruz.
Bu araba sadece çiftli. Senin için özel olarak aldım. Binsene. Hadi atla.
Aa,
Bu araba çiftler için. Ona göre oturacaksın. Baksana, boş koltuğumuz bile var.
iyi. Nereye gidiyoruz?
Sana hediye almaya. Sen Karina, Deepika ve Katrina'dan daha güzelsin.
Kim onlar?
Tanımıyor musun?
Benim grubumdaki bütün yılanların adını bilirim. Ama bu üçünü hiç duymadım.
Ne düşünüyorsun? Onlar ünlü kadın.
Anladım.
Ünlü olup olmadıklarından bize ne? Sen de Ritik Raheca'nın eşisin. Sana hiç beklemediğin ve çok şaşıracağın bir hediye almak istiyorum. Kadınların pırlanta sevdiklerini biliyorum. O yüzden de sana pırlanta bir kolye hediye edeceğim. Divya ile Angat seninle yeniden evlenmemi söyledi. Ama kabul etmedim. Seninle ancak sen istediğin zaman evlenirim. Benim sevgimi kabul ettiğinde ve beni sevdiğini söylediğinde olacak sadece.
Nişanlım için antika bir yüzük istiyordum. Çünkü biz çok yakında evleniyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Ne yapıyorsun sen? Kadının içine düşeceksin neredeyse.
Ve evet, işte şimdi onlara yeni koleksiyonu gösterebilirsin.
Nasıl, beğendin mi? Hadi bir dene bakalım. Seveceğini düşünüyorum.
Evet, tamam.
Evet, çok güzel görünüyor.
Bayım, gelin lütfen.
Evet, onu da alabiliriz.
Buyurun.
Aa, buyurun lütfen, buyurun, buyurun. Mağazamıza hoş geldiniz. Lütfen içeri buyurun. Buyurun, lütfen oturun hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
6. ayımızı kutluyoruz. Ona unutmayacağı bir hediye vermek istiyorum. Elinizdeki en güzel pırlanta kolyeyi gösterin lütfen.
Hemen efendim.
Affedersiniz. Siz bakın. Buna cevap vermem lazım.
Bakın, bakın lütfen. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bir de bu var tabii. Bakın, bakın, mutlaka denemelisiniz. Eminim bu size çok ama çok yakışacaktır. Beğenmediniz mi yoksa? Bekleyin, bir tane daha getireyim.
Bakın lütfen, bu çok güzel.
Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Hanımefendi, siz kolyelere bakın. Ben hemen geliyorum izninizle.
Of, bu taşlar da ağırlık yapıyor. Kadınlar bu taşları nasıl boyunlarında taşıyor anlayamıyorum. Bu işi burada bırakmam lazım yoksa başıma iş alacağım. Dinle. Yani dinleyin bayım, bunu alıyorum.
Buyurun hanımefendi. Kolyeyi paketledim. Bayım, bu hanım sizin buraya geldiğiniz hanım değil. Bu hanım başka.
Bayım, evliliğimi bozmak mı istiyorsunuz? Benim bir tane eşim var. Buraya onunla geldim ve onunla gideceğim. Sakin ol. Kolyeyi beğendin mi?
Aldım bile.
Harika. Ben ödeme yaparken sen de biraz bakın istersen. Bir şeyler daha beğenirsin belki. Şu tarafta güzel parçalar vardı.
Zavallı kız. Aşk ne kadar acımasız. Bir yılanı bile zayıflatabiliyor. Gençlik işte. Of. Geldiniz demek. Tatlım, ona istediği her şeyi aldın mı? Neler aldın?
Shivanya hiçbir şey almak istemedi anne. Ama sonunda ona bir kolye almayı başarabildim. Biraz da eve alışveriş ettik.
Sonuçta seni aldım. Ah, İkiniz de yorulmuş olmalısınız. Hadi gidip dinlenin biraz.
Evet anne.
Oğlumu gerçekten seviyorsun değil mi? Yani onu çok seviyorsun değil mi? Hayatına girdiğinden beri o çok değişti. Bugün bambaşka bir adam gibi görünüyor. Onu hep böyle sevmelisin kızım. Hadi git sen tatlım. Ritik'in sana ihtiyacı olabilir.
Anne, biraz alır mısın?
Bugün çok mutluyum. Bir değil iki tane. Ah, yani iki tane alırım kızım.
Al anneciğim.
Sanırım biri bana şans getirecek, diğeri ise sonuç getirecek.
Anne, Ritik döndü mü?
Evet.
Arabasının sesini duydum da.
Evet, yukarı çıktı kızım.
Ben de çıkıp bunlardan vereyim.
Biraz bekle. Sadece bunları mı vereceksin? Ritik için özel bir yemek hazırlamadın mı? Onu ne zaman vereceksin? Tamam, tamam ben veririm.
Olur anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.